Videoma hoş geldiniz. Ben Duru Nevval. Bugün kahve ve sulu boya kullanarak bir çalışma yapacağız. Ben önceden çizdiğim bu kafatasını kullanmak istedim. Genellikle taslağı başka defterlere ya da kağıtlara atmayı tercih ediyorum. Çünkü direkt sulu boya kağıdına yaptığımız zaman onda iz bırakabiliyor ve oraya e, boya dolabiliyor ve hoş bir görüntü olmuyor. Sizin de böyle yapmanızı ya da bastırmadan hafif bir şekilde çizmenizi tavsiye ederim. Sulu boya kağıdımı bloğun arkasındaki mukavvaya yapıştırıyorum. Bazen başka bir mukavva da kullanabiliyorum. Ama masaya yapıştırmamaya çalışıyorum. Tabii ki masaya da yapıştırabilirsiniz ama masaya yapıştırdığımızda hareketimiz daha sınırlı oluyor. Başka bir yere yapıştırdığınızda istediğiniz gibi çevirip rahat bir şekilde kullanabilirsiniz. Ben bugün karbon ya da kopya kağıdı denilen şeyi kullandım çizimi aktarabilmek için. Ama genellikle yaptığım çizimin arka tarafını siyah kalemle tamamını boyayıp yine o şekilde aktarıyorum. Hem bu şekilde silebiliyorum. Karbon kağıdının izleri çok fazla silinmiyor ve siyah siyah durması pek hoş olmuyor açıkçası. Nereleri çizdiğimi unutmamak için de renkli bir kalem kullandım. Kahve olarak çözünebilir kahve kullandım. Bunu filtre kahveyle falan da denedim. Ama istediğim koyuluğu onda yakalayamıyorum. Çok açık kalıyor. Belki çok yoğun bir şekilde hazırlarsak olabilir ama çözünebilir kahve bu kadar pratikken onu denemeye gerek yok bence. Türk kahvesi de denemek istedim ama onun taneleri kalacağı için hiç denemedim bile açıkçası. Kahveyi bol suyla sulandırarak aynı sulu boya mantığıyla en açık renkten başlayarak en koyuya doğru gideceğim. Bu kafatasını Pinterest'ten bulduğum başka bir çizime bakarak çizdim ben de. Ama boyamasını kendim aklımda kaldığı kadarıyla yapıyorum. Zaten kara kalemdi. Bir de son zamanlarda çok fazla kafatası çalıştığım için az buçuk nerelerin koyu olması gerektiğini anladım diyebilirim. İlk katmanda en açık yerleri yaptım ve koyu olacak yerleri daha koyu yaparak oraları koyulaştıracağımı belirtmek istedim. O yaptığım katman kuruduktan sonra da bir katman daha ekliyorum. Bu sefer çok sulandırmadan direkt kahveyi kullanmaya çalışıyorum.
Arka planı bembeyaz bırakmak istemedim. O yüzden dağınık bir şekilde kahve ve boya ekleyeceğim. Hatta bazı yerlere sıçratma yapmayı düşünüyorum. Çünkü bu görüntü bayağı hoşuma gidiyor. Özellikle kahveyle yaptığım çizimlerde daha çok hoşuma gidiyor. Normalde sulu boyada pek kullandığım bir şey değil. Ama kahveyle bayağı hoş duruyor. Ve ben son olarak birazcık da sulu boyamla farklı bir kahve tonuyla birazcık daha koyu olan en koyu alanların üzerinden tekrar geçmek istedim. Bu koyulukları eklemek için kahveyle bir katman daha geçmek yerine sulu boya kullanmamın iki sebebi var aslında. İlki birazcık daha koyu ve farklı bir ton olduğu için onun verdiği etki benim hoşuma gidiyor. Diğer sebebi ise kahveyi kat kat kullanınca alttaki katmanı birazcık kaldırıyor. Onu ben mi beceremedim bilmiyorum ama gerçekten birazcık alttaki katman kalkıyor. Yani su ekledikçe sanki kahve birazcık daha çözünüyor ve çözündüğü için açılıyor rengi. İstediğim koyuluğu yakalayamıyorum. Belki kağıdın beyazını daha iyi kullanabilirseniz kahvenin verdiği koyuluk da gayet yeterli gelebilir size ama ben yine de eklemek istedim. Hatta biraz abartmışım. Keşke dedim e, yan tarafını o kadar koyu yapmasaydım. Ama oldu artık bir kere, yapacak bir şey yok. Arka plandan sulu boyamla da geçmek istedim. Fark ediyorsanız sulu boya da tam kahvenin üzerine tutunmuyor zaten. Ama yine de onu birazcık fırçayla yedirince duruyor. Yani çok büyük bir sıkıntı olmuyor.
Videonun başında kalemle çizdiğinizde boya izi kalacağından bahsetmiştim ya. Bu kağıdın ortasındaki çizgi de aslında o tarz bir çizgi. Ben maket bıçağıyla üstündekini keserken orayı da birazcık kesmişim. Kalemle bastırınca da o kesik etkisiyle aynı etki oluyor ve onu fark etmemiştim. Boyadıktan sonra fark ettim ben de. O yüzden kopya kağıdıyla yapmak daha iyi. Ve son olarak imzamı atarak resmi bitiriyorum. Ben e, bu tarz kahve olsun, hibiskus ya da pancar gibi şeylerle ya da havuç gibi şeylerle resim yapmayı deniyorum ara ara. Eğer kahve gibi güzel sonuçlar aldığım başka şeyler de olursa onları da paylaşmayı düşünüyorum. Mesela nar çiçeği yani hibiskus bunlardan biri. Çok güzel bir sonuç elde ettim. Onunla ilgili de yakında bir video çekmeyi düşünüyorum. Geçenlerde Instagram'da da başka nelerle yapabilirim diye bir soru sormuştum. Oradan da soğan kabuğu, zerdeçal, dut gibi güzel fikirler geldi. Eğer sizin de aklınıza bir şeyler gelirse yorumda benimle paylaşırsanız çok sevinirim. Denemek isterim. Bantı çıkarırken kağıdımın biraz soyulması beni üzdü ama resmim bu şekilde son buldu. Umarım severek izlemişsinizdir. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.